Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere RaceSoftware'dan bahsetmek istiyorum. Öncelikle gördüğünüz gibi bu sunucu, sunucumuz bizlerin ve abilerimizin sunucusudur. Bu sunucu hileler üretiyor. Her türlü spoofer banlarını kaldırıyor ve daha fazla şeyler üretmeye devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi full paket hile duyurusu var. Hile fiyatları durumunda. Burada Valorant hilemiz var. Rust hilemiz bulunmakta. Ondan sonra C S iki hilemiz bulunmakta. FiveM hilemiz bulunmakta. Fortnite hilemiz bulunmakta. Say say bitmiyor. Ve bunları daha fazla bilgi almak için, daha fazla şeyler öğrenmek için sunucumuza gelebilirsiniz. Sunucumuzun linki açıklamaya bırakacağım. Race Software, discord nokta g g Race Software'dır. Burada spoofer fiyat bölümümüz var. Buraya gelip buradan da bakıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi fiyatlar çok uygun. Mesela bronz paket size özel build yapılıyor. Oto güncelleme sistemi var. Sınırsız destek. yedi yirmi dört destek sağlıyoruz bütün satıcılarımıza. Ondan sonra satın alacak kişilere. Herkese yedi yirmi dört destek sağlıyoruz ve yardımda bulunuyoruz. Tüm sürümleri destekliyor. Anakart spoofer'ı var. Burada silver paket var. Size özel build, oto güncelleme, sınırsız destek, tüm sürümleri destekliyor. Anakart ve bileşen spoofer'lar, full cleaner ve sınırsız, yani iki bin liraya sınırsız paket olabilecek kadar, yani acayip ucuz. Elit paket zaten gördüğünüz gibi kalıcı bypass, ondan sonra oto güncelleme sistemi, sınırsız destek, sizde kalacak harici yazılım, yazılım, yani her şey sizde kalıyor, bu kalıcı, hiçbir zaman gitmiyor. Anakart bileşen spoofer'ları, yani anakartınıza özel spoofer üretiliyor. Ondan sonra full cleaner var. Ve yani bu kalıcı fiyat düşünüyor, anlayabiliyor musunuz yani? Hiç beklenmiyor. Burada sunucumuza gelebilirsiniz. Dediğim gibi e, linki bırakacağım aşağıya açıklamaya. Şimdi buranın sitesi var. Buradan gördüğünüz gibi Race Software. Bakın şimdi Race Software. Bakın gördüğünüz gibi nokta com yazınca direkt çıkıyor böyle. Şimdi öncelikle sitemize geliyoruz. Ürünleri incele. İlk başta üye oluyoruz. Ürünleri inceleye basıyoruz. Burada spoofer'ımız var. Hwid spoofer'ımız. Ondan sonra hile ürünlerimiz var. Gördüğünüz gibi hile ürünlerimizi incele diye bir kısım var. Buraya gele, mesela buraya gelebiliyoruz. Buradan mesela Valorant hilemiz var. Rust hilemiz, Fortnite hilemiz. Burada biraz daha aşağıya gelip Discord, e, Discord'umuza katılabiliyorsunuz tıklayarak. Bakın gördüğünüz gibi. Direkt geldi Race Software. Gördüğünüz gibi siz siteye gelip de katılabilirsiniz. Mesela Valorant'ın üzerine tıklayalım bakalım.
Mesela burada AnyDesk ile birebir destek. Yani direkt böyle AnyDesk'i indireceksiniz. Hiçbir türlü zaten bilgisayarınıza e, sizin izniniz haricinde bir şey indirilmez. Detaylı anlatım. Ondan sonra Windows on ve Windows on bir uyumu var. Yani ben de mes- mesela Windows on var. Ben kullanıyorum. Ben mesela ban yedim. Spoof'umu attım. Şu an hiç banım yok. Ondan sonra E S P var. Box, Health, Skeleton, Health Bar gibi. Aimbot mesela Smooth var. Hitbox seçimi. Hitbox mesela mermilerin ne kadar şey olacağı. Buradan mesela e, almak istiyorsanız sepete ekle kısmına gelip ilk önce giriş yapıyoruz. Sonra sepete ekle. Sonra burada işte giri-, ben giriş yapmadım. Giriş yapınca işte burada kullanıcı adınızı falan giriyorsunuz. Ondan sonra direkt zaten sizi atıyor. Yani alma bölümüne atıyor. Buradan ürünler bölümünde HWID Spoofer'ımızı inceleyelim. Bronz paketimiz bulunmakta. Bronz zaten gösterdim size. Discord üzerimizde de var. Ee, bronz paketimiz dokuz yüz liraydı zaten. Silver paketimiz, Elite paketimiz, T P M bypass'ımız var. Sitemize gelip bunları detaylı detaylı görebilirsiniz. Ee, almak için almak için de herhangi bir sorununuz varsa Discord'umuza katılabilirsiniz. Ve sizlere bir şey daha söylemek istiyorum. Burada mesela ıı, ticket açıp şey yapabiliyorsunuz. Mesela benim bak ismim burada Walking. Zaten yazacağım da oraya. Walking ismini kullanarak yüzde on indirim alabiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Hepinizin almasını bekliyorum.